Merhabalar çocuklar. Bugün sizinle kendi yürüyen adımlarımızı yapacağız. Nasıl yapacağız? Önce gerekli malzemeleri söylüyorum. Ayak, elektrik bandı, normal bant da olabilir. Koli bandı, iki tane çubuğum, bir tane pipetim ve ailemizle beraber onlardan yardım alarak yapacağımız için bir tane makas. Pipetimizi 5 santim uzunluğunda iki parça halinde kesiyorum. Beyaz çubuklarıma ayaklarımı yapıştırıyorum. İse tam tersi yönde, zıt yönünde şöyle yapıştırıyorum. Yani bir pipetim diğer tarafı bakarken diğer pipetim hem karşı tarafında olacak şekilde yapıştırıyorum. Şu şekilde olduktan sonra bir ayağımı diğer pipetin içine koyuyorum. Şimdi hazır. Ayaklarımızı hareket ettiriyoruz. Sizden de yaptığınız ayakların fotoğraflarını görmek istiyorum. Eğlenceler dilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Bence yaparken çok eğleneceksiniz. Daha sonrasında da bunu oyuna çevirip oynayabilirsiniz. İyi eğlenceler dilerim. Sizleri çok seviyorum. İyi tatiller.